Bilim farklı alanlarda insan hayatını kolaylaştırmayı amaçlar. Bilinmeyenin sırlarını keşfetmeyi, var oluştan yok oluşa hayatın sırlarını konu eder. Genellikle varlığımıza değer katar, kimi zamansa büyük acılarla her şeyi yok eder. Bugün o büyük acılardan birini konu ediyoruz. Bir ilaç yüzünden tüm dünyanın ortak olduğu inanılmaz ihmal ve ölen ya da engelli doğan 10.000 üzerinde bebek. Thalidomide adlı ilaç Batı Almanya'da 1954 yılında ilaç firması Chemie Grunenthal tarafından kimyasal tesadüfen bulundu. Ve hayvanlar üzerinde yapılan bazı testler sonucu olumlu geri bildirimler alınca 1 Ekim 1957 yılından itibaren 1960'lı yıllara kadar Batı Almanya'da özellikle hamile kadınlar tarafından kullanılmaya başladı. Ve 46 farklı ülkede mucize ilaç olarak pazarlanmaya da başladı. Grunenthal firmasının ürettiği Contergan adlı ilaç hamilelerde uyku problemlerini ve sabahları duydukları kimi rahatsızlıkları gidermek için üretildi. 1957'den 1961'e kadar Batı Almanya'da piyasada kaldı. İlaç Avusturya'ya kadar kıtalar arası bir dağıtım ağına çıkmıştı. Dönemin haberleşme ve etkileşim koşulları bugünkü gibi değildi. 50 ülkede satılan thalidomide etkin maddesine sahip farklı ilaçlar vücutlara yayılmaya başlamıştı. Sonuç ağır oldu. 90 binden fazla düşük, 10 binden fazla engelli ve ölüm. Reçetesiz satılan Contergan prospektüsünde hamile kadınlar, anne ve çocuklar tarafından güvenle kullanabileceği yazıyordu. Oysa yeterli testler yapılmamış, hatta kimi denemelerde toksik durumlar fark edilmişti. İlaç yine de piyasaya sürüldü ve dönemin en çok satan ürünlerinden oldu. Zamanla sayılar artmaya başladı. Bebeklerin elleri ve ayakları gelişemiyor, kasıktan ya da omuzdan kolsuz, bacaksız, deforme uzuvlar ortaya çıkıyordu. Bebeklerde körlük ve sağırlığa da rastlanıyordu. Heinrich Mückter, Hitler'in Ari ırk çalışmalarının hevesli doktorlarından biriydi. Tifo için aşı geliştirmekte olan Mückter, bu uğurda yüzlerce mahkumun ölümünden de suçluydu. Tifo virüsü vücut dışında yaşayamadığı için Nazilerin rehin aldıkları masum insanlara enjekte ediliyordu. Bu psikopat adam yüz binlerce insanın hayatını kabusa çeviren Contergan adlı ilacın da mucidi olmuştu. Boşuna Nazi doktorları demiyoruz. Thalidomide projesinin başında bulunan adam Nazilerin yargılandığı ünlü Nürnberg mahkemelerinde hüküm giymiş Otto Ambros'tu. Aslında Grunenthal firmasının tarihinde Nazilerin yeri çok ayrıydı. Firma direkt Nazi Partisi üyesi Witz kardeşler tarafından parfüm ve temizlik ürünleri geliştiren bir kimya şirketi olarak kuruldu. Bu şirket savaş sonrasında Nazi doktorları için gizli bir cennet olacaktı.
Aachen, savaş sonrası Nazilerin Güney Amerika'ya kaçış rotası üzerindeydi. Brüksel ve Hollanda bağlantılı bu hat, yerel halk tarafından kaçışı simgeleyen fare rotası olarak adlandırılıyordu. Tüm dünyada sayı artıyor ama kusurlu doğumların nedenini tam olarak bilinemiyordu. Zaman geçtikçe gözler Contergan'a çevrilse de Grunenthal suçlamaları reddediyordu. Hatta üstünü kapatmaya çalışıyordu. İlaç piyasaya çıktıktan 4 yıl sonra 1961 yılında Hamburglu bir çocuk doktoru olan Widukind Lenz tarafından mercek altına alındı. Lenz özellikle erken hamilelik dönemindeki thalidomide kullanımı ve kusurlu doğumlarla ilgili kanıtları Grunenthal'e sundu. Kasım ayının ortalarına doğru firmanın artık kaçacak deliği kalmamıştı. Contergan toplatılmaya başlandı. Davalar açılmaya başlanıyor, İlk dava Nisan 1970'te karara bağlanıyordu. Grunenthal ilacının yıkıma uğrattığı ailelere toplam 100 milyon mark ödemeye mahkum ediliyordu. Thalidomide'nin mağduru olmayan sadece iki ülke olduğu söyleniyor. Türkiye ve ABD. Kimi kaynaklarda darbe döneminde ülkenin thalidomide maddesine ve ilaca para ayıracak durumda olmadığının altı çiziliyor. Fakat gerçek çok farklı. Olayın ardında aynı zamanda İstiklal Madalyalı bir kahraman yatıyor. Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün. Bu bilim insanına çok şey borçluyuz. Thalidomide etkin maddeli ilaçlar tüm dünyada farklı isimlerle aspirin gibi satılırken Profesör Aygün Sağlık Bakanlığı'na ilaca karşı uyarıyor ve ülkeye girişine engel oluyordu. Bugün ülkemizde thalidomide kullanımına bağlı hiçbir vaka yoktur. Amerika, thalidomide'nin ülkeye girişine engel olan Francis Oldham Castle adındaki doktoru milli kahraman ilan edip dönemin başkanı Kennedy elinden ödüllendirirken Profesör Aygün ülkemizde neredeyse şarlatan ilan edilmeye kalkışılıyordu. Almanya'da adına enstitü kurulan bu değerli bilim adamımız ayrıca 1957 yılında amniyotik sıvıda ilk kök hücreyi geliştirmeyi başarmıştır. Hani tüp bebek denilen ve gen araştırmalarında da çığır açan çalışmalar var ya, işte onlar. Bugün Almanya'da yaşları 48 ile 52 arasında değişen yaklaşık 2700 contergan mağduru yaşıyor. Grunenthal'in hasta yakınları ve hastalara karşı vurdum duymazlığı sabırları çoktan taşırmış. Olaydan neredeyse 50 yıl sonra firma tarafından gelen ilk özür hastaları tatmin eder nitelikte değil. Claudia Schmidt-Hertrich adlı mağdur, bizim en fazla 18 yaşımıza kadar yaşayabileceğimizi tahmin ediyorlardı diyor. İlk kurbanlar durumu aynı zamanda en trajik olanlar. Kusurlu doğan bebeklerde sorunun ne olduğu bilinemediği için net teşhis koyulamıyor ve kimileri 5-6 yaşlarından sonra zihinsel engelli olabilecekleri sebebiyle akıl hastanelerine yatırılıyordu.
Aslında zihinsel olarak hiçbir problemi olmayan çocuklar hasta olan çocuklarla aynı koğuşlarda kalmak durumunda kalıyor ve onlarla benzer tedavilere maruz kalıyorlardı. İlacın Almanya'daki etkileri kanıtlanınca haber dünyada hızla yayılıyor. İngiltere'de ilacı kullanan bebeklerde hayatta kalma oranı 1'e 10 seviyesinde, yani yaşayan her bebeğe karşı 10 ölüyordu. Bugün İngiltere'de thalidomide kullanımına bağlı sorunlarla yaşayan 470'in üzerinde hasta var. Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'da kusurlu doğumların yanında hükümetlerin anlaşılamaz sert tutumu hukuksal mücadelede son derece zorlu süreçler yaratıyor. Grunenthal çalışanlarının mağdurlarla diyaloğa girmesi kesinlikle yasak. Stolberg'e gelen mağdurların birçoğu artık firmanın güvenlikleri tarafından otomobillerinden dahi tanınır olmuş. Tabii ki onların içeriye girmesi kesinlikle yasak. Firmanın merkezi ise hala kurulduğu yer olan Stolberg kasabasında. Kasaba aynı zamanda thalidomide çocukları denilen mağdurlar tarafından sıkça ziyaret ediliyor. 2007 yılında televizyon kanalı ARD için çekilen Contergan filmi büyük etki yaratıyor. Dosya tekrar açılıyor. Mağdurların geri kalan hayatları ve bakımları için yeniden bir değerlendirme yapılıyor. Mahkeme Grunenthal'i 50 milyon euro ödemeye mahkum ediyor. Bunun sebebi olarak hayatta kalan mağdurlar için önceki ödenen tazminatın tükenmiş olması gösteriliyor. Thalidomide bugün piyasada ve çok önemli işlerde yarıyor. Bu etken madde cüzzam ve bazı kanser çeşitlerinde, hatta AIDS tedavisinde dahi kullanılıyor. Thalidomide'nin hamilelerde kesinlikle kullanılmaması gerektiği ilaç kapsüllerinin üzerine dahi resimlenerek basılıyor. Bu olayın ardından ilaç üretimi denetimlerinde yeni standartlar belirleniyor. Gizemli ve ilginç olayları anlattığımız Gizibu'daki videolarımızı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gizemle kalın.